Herkese selam. Eksiklerim vardı örgüyle alakalı. Onları aldım ve eve geldim. Size göstermek istiyorum. İplerim azalmıştı ve iplere zam yapmışlar. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Yılbaşından önce yapmışlar. Yılbaşından sonra da büyük ihtimalle iplere zam yaparlar. Çok pahalı bence ipler. Yani gerçekten çok pahalı. Bilmiyorum ne olacak. Böyle aldığım ipleri göstereyim. Eksiklerim var dediğim gibi. Böyle bir gri ip aldım. Bununla koala yapmayı planladığım için böyle açık gri bir ip aldım. Kendim aldım, reklam değil. Herhangi bir işbirliği falan da yok zaten. Böyle hardal sarısı bir renk aldım. Bunu zaten hep kullanıyorum ayçiçeklerimde. Sonra normal sarı ip aldım. Ve bunu görünce çok hoşuma gitti. Böyle pembe ama tatlı bir pembe böyle. Bununla ne yaparım bilmiyorum ama almak istedim. Ve son olarak her zaman zaten kullandığım mavi renk ip aldım. İplerim böyleydi. Bir de şöyle bir metre aldım. Aslında bende bunun sarısı vardı ama Alparslan maalesef kopardı. <laughs> Ben de yeniden aldım. Bu 15 TL falandı zaten. Şöyle. Sonra fermuar aldım yine cüzdanlara takmak için. Bu renklerde aldım fermuarları. Genelde bu renkler oluyor. Maviyi hep bunun için alıyorum, dursun kenarda diye. Yine bunlar her renklere oluyor zaten. Böyle kahve tonlarında 4 tane de fermuar aldım. Bunlar böyleydi. Sonra şöyle bir sıcak mum silikon tabancası aldım. Aslında bunlar annemde vardı ama sürekli anneme git gel zorluyor beni. Biliyorsunuz ben hatta onu birazdan getiririm. Çiçek yapıyorum. Yani minyatür çiçek buketi yapıyorum. O çiçekleri oraya silikonla yapıştırmam gerekiyor. O yüzden böyle bir tabanca lazım. Zaten evde de genel olarak lazım oluyor. Bunu aldım. Uygun fiyatı. Fişe takıyorsunuz. Hemen çalışıyor zaten. Bir tane de böyle silikon aldım. Bayağı büyük ve yeterli olur diye düşünüyorum. Bunları da bugün aldım. Hemen o çiçeği getireyim ben. Beraber açsak mı bunu? Belki yaparken size tekrar böyle bir gösteririm nasıl yaptığıma dair o çiçeği. Bu tabancayı da almış oldum. Zaten her eve lazım bence bundan. Çok lazım olan bir şey. Bir de şu motifleri göstereyim. Bunlar yeni. Yani daha önce yapmamıştım. Böyle bir denemek istedim. Bunlardan cüzdan yapacağım yine. Bu şekilde. Arkaya da iki tane yaptığım zaman birleştireceğim. Buraya da fermuar ve püskül bitti. <laughs> Gerçekten bence hoş oldu. Belki bununla kitap kılıfı da yapabilirim. Renkleri beğendim yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bu da üçüncüsü. Bakalım. O çiçeği de getireyim, göstereyim size.
Evet, bu çiçek. Çiçek buketi. Bunun çiçeklerini buraya ben yapıştırıyorum silikon tabancasıyla. Zaten hiç düşmüyor, bir şey olmuyor. Bunu araba süsü yapanları gördüm. Araba aynasına süs olarak yapanları gördüm. İşte anahtarlık olabilir buradan takıp. Sevgiliye hediye olabilir. Çünkü çok güzel. Ben de böyle renkli ipler yoktu. Ben o yüzden bu renklerde yaptım ama şimdi ben mesela pembe aldım. Çiçekleri pembe yapabilirim ya da kırmızı yapabilirim çiçekleri. Bu kahverengi yerini siyah yapıp buralarını beyaz yapabilirim. Böyle bunu da göstermek istedim. Böyleydi aldıklarım. Şimdilik hoşça kalın.
Selam arkadaşlar. Hava çok kapalı. Maalesef birazcık karanlık çıktığını farkındayım ama göstermek istedim. Şöyle çantam vardı biliyorsunuz. Annem içine astar dikti. Böyle çantam. Umarım görünüyordur. İçini göstermek istiyorum. Hatta iki tane daha cüzdan göstereceğim size. Onları önce bir çıkarayım da. İçi böyle. Burada telefon koyma yeri var. Anneme yaptırdım. Böyle. Fermuarı kahverengi. Püskül falan yapacağım. Daha bitmedi. Şöyle bir çanta, sapları. Her şeyi kendim yaptım. Böyle. Keşke gözükseydi. Şuraya çıksam gözükür mü acaba? Evet. <laughs> Bakın. Böyle bir çanta. Bunu kenarlarını dikeceğim. En son halini tekrar gösteririm. Bunun da böyle oldu. Fermuarı falan dikildi. Kenarlarını geçeceğim yine. Her zamanki gibi içi astarlı böyle. Bu kumaşım da bitti. Sonları kullandım. Kumaşçıya gittiğimde farklı kumaş almayı planlıyorum. O zaman iç tasarımları değişmiş olacak cüzdanların. Bu da yeni desenimiz, yeni motifimiz. Sizce nasıl olmuş? Bunların kenarları bitince tekrar gösteririm. Şimdi böyle bir giriş yapmak istedim videoya açıkçası. Heyecanlandım çünkü bunları merak ediyorum nasıl olacak diye. Püsküllerini falan yaparım. Kenarlarını geçerim. Sonra tekrar hepsini gösteririm. Böyle. Şimdi çarşıya çıkacağız. O yüzden giyindim, hazırlandım. Hava da çok soğuk. Mont falan <laughs> giyeceğiz mecbur. Böyle. Hoşça kalın. Bunlar bitince tekrar göstermeye gelirim zaten.
Tekrar selam arkadaşlar. Bu örgülerimi biraz daha size dışarıda göstereceğim. Ama onun öncesinde şöyle bir genel bakmak istedim. 3 tanesi bitti. Bir tanesi bu çanta. Bununla çok uğraştım <laughs> gerçekten. Günlerce uğraştım. Vloglarımda görmüşsünüzdür. Bu şekilde bir çantam oldu. Gerçekten hoşuma gitti. Fermuar kahverengi yaptım. Püskül yaptım yine her zamanki gibi. İçi bu şekilde astarlı ve burada telefon koyma yeri yaptırdım anneme. <laughs> Bu şekilde oldu. Birazdan bunlara dışarıda bakalım. Çünkü dışarıda böyle daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Şu an çok güzel bir güneş var. Bir de bunu yaptım. Böyle. Renkleri bence çok güzel oldu. Çok canlı oldu. Yine her zamanki gibi astarlı. Bu astarım bitti. Umarım aynısından bulabilirim ama bulamazsam başka astar alırım zaten. Yani hepsini uyduruyordum. Çünkü genelde sarı ağırlıklı şeyler ördüğüm için. Bir de bu. Bu yeni. Yeni model. <laughs> Bu Temu'dan aldığım boncuklar aslında bunlar. Belki videosunu paylaşmışımdır. Temu'dan aldığım böyle örgüyle alakalı alışveriş yapmıştım. Onun videosu gelecekti ama geldi mi <laughs> gelmedi mi şu an emin değilim. Paylaşmış olmam gerekiyor. Ama paylaşmadıysam da büyük ihtimal gelecek. Örgüyle alakalı alışveriş yapmıştım Temu'dan. Bu boncuklar oradan ve çok yakıştı bence. Yine içi bu şekilde. Şimdi gelin bunlara beraber bir de böyle gün ışığında dışarıda bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle gün ışığında da görün istedim. İçinde hemen göstereyim. Elimde de diğer cüzdanlar var. Koyacak yer bulamadım. Evet, içi de böyle. Bakın. Bu şekilde. Bir diğeri de bu. Hemen bunu koyalım. <laughs> Bu şekilde. Renkleri benim çok hoşuma gitti. Bir dakika, şurada ip kalmış. Renkleri benim çok hoşuma gitti bunun da. Gerçekten uyumlu olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda yazın uyumsuzsa <laughs> eğer. İçine aynı bildiğiniz gibi. Bir diğeri de buydu. Şöyle göstersem daha mı iyi olur? Evet. Bakın. Bu şekilde. Böyleydi. Bundan sonra çeker miyim çekmez miyim emin değilim. O yüzden şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda yazın, merak ediyorum nasıl olmuşlar. Hepsi bitmiş halini bu videoda paylaşmak istedim. Hem çanta hem de iki cüzdan burada paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. <laughs> Böyleydi, gidiyorum. Hoşça kalın.
Selam arkadaşlar. Ben hazırlandım, çıktım. İp almaya gidiyorum. Aslında birazcık gezeceğim bugün. <laughs> Bilmiyorum neler yaparım. Sizi de yanımda götürmek istedim. Ama genel olarak ip almak istiyorum. Bakalım. Birkaç tane ipim eksilmişti. Bir de çanta sapı alacağım. Yani tuhafiyeye gideceğiz. <laughs> Orada da belki çekim yapabilirim. Çok emin değilim. Hava bayağı kapalı bugün. Böyle havaları hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bu kadar da gidelim hadi. Artık kış geldi. <laughs> Evet. Bakalım bugün nasıl geçecek? Gerçekten anlık video açtım. Emin değilim nasıl geçeceğine dair. Belki bir yemek yeriz birlikte. <laughs> Sonra tuhafiyeye giderim. Oğlum için bir şeyler bakarım, kıyafet falan. Yani durumlar bende böyle şu anlık. Plansız çıktım evden. Tekim. Tek başıma bir gün. <laughs> Böyle. Bakalım videonun ileriki zamanlarında neler olacak. Görüşürüz, şimdi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar. Gittiğim her yer çok kalabalıktı. O yüzden çekim yapamadım. Şöyle poşetlerimle bir alışveriş yaptım. Kendi kendime bir yerde de yemek yedim bu arada. Yani hemen saat 5 oldu zaten. 11-12 gibi çıkmıştım evden. Aldıklarımı belki eve gidince gösteririm size. Yani çok gösterecek bir şey yok ama yine de gösteririm. <laughs> Evet arkadaşlar, eve geldim. Gerçekten çok fazla yürüdüm ve <laughs> yoruldum. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Aslında örgüyle alakasız da şeyler var ama hazır göstermişken onları da göstereyim diye düşündüm. Öncelikle örgüyle alakalı şeyleri <laughs> göstereyim. Şöyle kırmızı bir ip aldım. Pembe mi çıkıyor? Kırmızı ama. Kırmızı, evet. Kırmızı ip aldım. Bununla minyatür çiçek yapıyorum biliyorsunuz. O çiçeklerin uçlarına yani gül şeklinde kırmızı yapacağım. Kırmızı siyah bir kombinim var. Elimde hiç kırmızı ip olmadığı için aldım. Biraz pembe gibi duruyor ama kırmızı. Sonra çanta yapacağım. Başka bir çanta. Ben çanta yapmıştım zaten ama örgüsünü yani sapını kendim örmüştüm. Bu sefer hazır aldım. Böyle hazır çanta sapları satılıyor. Şöyle deri bu. Yakından da göstereyim. Bunu aldım böyle. Böyle ikili satılıyor tabii ki. İki tarafında böyle yapacağım. Bayağı büyük bir çanta olacak. Şöyle falan olacak. Bayağı büyük olacak. Şu an başlamadım ama elimde bulunsun diye bunlardan aldım böyle. Güzeller, kaliteliler. Normal çanta sapı zaten. Böyle koyu kahverengi aldım. Sonra yine o çanta için, öreceğim çanta için fermuar olmayacak. Büyük olduğu için böyle iki taraflı tutturmak için böyle kancalardan aldım. Hemen göstereyim. Şöyle bir şey. Bir de bu var. Bunu buna takacağım. Çantanın bir tarafını buraya, bir tarafını da buraya. Hani açtığımda çanta büyüyecek, kapatacağım gibi. Yani umarım anlatabilmişimdir. Bunlardan iki tane aldım. Şöyle altın renginde. Bu örgüyle alakalı aldıklarım bu kadardı. Zaten yaptıkça o çantayı size gösteririm. Hemen biteceğini sanmıyorum. Evet, devam edelim. Kendime bir tane böyle eşofman altı aldım. Normal. Siyah düz bir şey. Böyle paçaları da lastikli, birazcık bol aldım evde giymek için. Yani gitmişken görmüşken alayım dedim. Oğluma bir şeyler aldım. <laughs> Uzun zamandır böyle bir şey almıyordum ona. Onun için şöyle bir tane, hatta ikili satılıyordu bu.
Reklam değil, kendim aldım. Fişleri falan duruyor zaten. Çantadalar yani. Fişleri bile var. O kadar. Bir tanesi böyle. Çok yumuşak ve çok böyle anlaşılıyor mu bilmiyorum ama o kadar yumuşak ki içi de böyle yumuşacık. Bir tanesi böyle. Kepçe falan sevdiği için zaten. Rengi de hoşuma gitti. Bu renkler oğluma çok yakışıyor. Bir tanesi de böyle. Böyle su yeşili gibi de biraz. Ama malı gerçekten yumuşacık. Bunlar ikiye satılıyordu. Böyle aldım görmüşken. Bir tane burada hediye var. Bu hediyeyi doğum gününe gideceğiz. Pazar günü. O yüzden aldım. Şimdi burada açmayayım. Videolarımı izliyor, kesin görür. <laughs> Sonra yine oğlum için fişleri burada görüyorsunuz. Yani reklam olmadığı anlaşılıyordur. <laughs> Sonra bir tane şöyle kot pantolon aldım Alparslan için. Detayları hoşuma gitti. Şu üst kısmını çok beğendim böyle. Rengi de bayağı güzel. Her şeyle uyar diye düşündüm. Bayağı büyük gibi görünüyor ama o kaldırıyor bunu giyince. Bayağı böyle <laughs> bayağı 6-7 yaş falan oluyor yani. 3 yaşında ama maşallah diyelim. Sonra bir de uyku tulumu aldım arkadaşlar. Alparslan akşam yatarken böyle üstünü örtmüyor. Yorgan kullanmıyor. O yüzden fişlerim görüyorsunuz yani fişlerim. Şöyle fiş yani. Yorgan kullanmadığı için ben de böyle uyku tulumu aldım. Her sene alıyorum. Normalde daha kalın alacaktım ama yaşı bitmiş. Yaşını bulamadım açıkçası. Böyle bir uyku tulumu aldım Alparslan için. Böyle güzel, bayağı uzun. Şöyle bir şey yani. Deseni böyle. Zaten her sene aldığımız için bu sene de alalım dedik. Yumuş yumuş yatarken giyer. Bayağı da seveceğini düşünüyorum. Başka aldığım bir şey var mı? Başka aldığım bir şey yok arkadaşlar. Aldıklarım bu kadardı. Bir de ördüğüm minyatür çiçekleri size göstereyim. Onları da göstermeden gitmek istemiyorum ama onları böyle yakın çekimde göstermek istiyorum. Onları da gösterdikten sonra artık videoyu kapatırız diye düşünüyorum.